Doğum gününü yaylada kutlayacağız galiba. <laughs> Şimdi biz İzmir Ödemiş'e bağlı Gölcük Gölü'ne doğru gidiyoruz. Bayağı bir rampa çıkıyoruz aslında. Yolu pek böyle beklemiyorduk. Gölün yayla gölü olduğunu bilmiyordum. Herkes çok önerdi burayı bize. Bayağı bir geldik. Çok az yolumuz kaldı. Serinliğe çıktık bile. Ama ceketimiz yok. Ben hep deniz kenarı kampı yaparız diye ceket almamışım. Hata ettim. Artık pikelere falan sarılırız. Cesur'un var da. Karavanda da ısıtıcıyı açarız diye düşündük. Şimdi Gölcük tabelasından saptık. Bayağı yüksekteyiz. Yani rakım kaç şu an bilmiyoruz ama çok tırmandık yukarıya.
Binin üzerindedir.
Evet. Günaydın Cesur. Günaydın annem. Sen uyurken yukarılara çıktık. Yok. Arabayı biraz yorduk buraya çıkarken. Şöyle hem suyumuzu dolduruyoruz hem de dinlendiriyoruz. Alışveriş yapacak yerler varmış ama biz önce bir göl kenarına gidip karavanı bırakalım dedik. Oradan tekrar döneriz. Kamping alanı da var sanırım, ona da bir bakacağız. Ya da gölün kenarına kendimiz çekeceğiz. Şu ileriden hemen göle sapılıyor ama gölün kenarında çeşme olmadığı için bize şuradaki çeşmeden doldurun karavanı dediler.
Abla burası yayla mı? Soğuk olur değil mi akşam? Peki market alışverişini nerede yaparız? Çarşı bu tarafta mı?
Ay.
Tamam. Karavanı, ben karavanı gideyim bırakayım, arabayla alışverişe gideyim böyle.
Evet. Öyle yapalım. Yalnız ben buraya şimdiden bayıldım. Methettikleri kadar varmış manzara. Çok güzel.
Burası daha iyi ya.
Ya bir gece kalacaksak sonra biz de yayın tutacağız yani.
Ya
Bir gece bence çek kalsın.
tabii tabii.
Arabayı ayırdık. Biz de şu motokaravancıların arkasına çektik karavanı. Arabamız da şurada. Hemen şurada marketler var. Gider ekmek falan alırız. Yalnız yağmur yağacak gibi biz de buraya hazırlıksız geldik kıyafet olarak ama idare edeceğiz artık. Kara sinek çokmuş burada. Hmm, sineklikleri hemen çekin dediler. Bu arada karavanımızın aynası takıldı. Ama çok kirli şu anda. <laughs> Biraz önce taktılar, bu eksik kalmıştı geçen hafta alırken. Şu koyu renk evin kapağını istemiştim. Onu da verdiler. Birkaç eksik vardı. Onları tamamladık ve buraya geldik. Annem.
Ben senden bir tane. Şimdi şunları kapının önünde niye almadın?
Şimdi bitti işim. Buraya dört tane şey koymuşlar, ben taktım.
Hayır ben koydum.
Hmm.
Takacak adam her şeyin üzerine bakacak. O yüzden istedim.
Hmm. Şey bu bir hafif yeni.
Karpuz getirdim komşu.
Ha.
Aa abla, vallahi zahmet ettiniz ya. Çok teşekkür ederiz.
Peyniriniz var mı?
Var var.
Var var.
Var.
Peynirimiz var.
Ekmeğiniz var mı?
Ekmek şimdi alıp geleceğim marketten.
Ha, istiyorsanız vereyim.
Şimdi alıp geleceğim. Yo yo teşekkür ederim. Sizin marketten bir ihtiyacınız varsa alıp geleyim.
Yok, biz çok büyük alışveriş yaptık işte o Allah o dediği yerde köyde.
He. He. Köyde.
O tepedeydi, gördünüz mü gelirken? Ha, siz başka yerden
Bir abla da bir
Biz
geldiniz.
yerden gördüm.
başka yoldan geldik. Biz sizin arabayı gördüm ama. Ezgi hatta şimdi dedik aa ne kadar güzel motokaravan maşallah.
İşte sizinkini gördük.
He, biz de evet bizim arkamızdaydı. Biz aşağı inerken siz yukarı çıkıyordunuz.
Evet, biz o yukarıda alışveriş yeri vardı. Çok güzel, biz orada çok alışveriş yaptık.
Hı hı.
Çok teşekkür ederiz.
Peynir falan aldık.
Çok sağ olun.
Varsa peynir de veririz.
Peynirimiz var abla. Teşekkür ederiz.
Tamam.
Sağ olun.
Karpuz da yersin.
Yandaki motokaravandaki abla sağ olsun biz yerleşiyoruz diye karpuz getirdi. Şimdi bir karpuz peynir yapacağız.
Çekiyor ama bir şey yok.
Yağmur başladı bile. Yağmurda market alışverişine çıktık. Aslında Halil gidip <laughs> alacaktı bir şeyler ama Cesur ağladığı için arkasından. Zaten az yağıyor. Şöyle yürüyelim dedik yakın civarda. Mis gibi bir hava var. Hem güneş var hem yağmur çiseliyor şu anda. Hem de göl kenarı. Çok hoşumuza gitti burası. Çok güzel gökkuşağı. <laughs> Bugün Halil'in doğum günü. Şimdi küçük bir pastamız vardı göl kenarında. Bir mum üfleyelim dedik. Dün şöyle minicik bir pasta almıştık Salihli'den. Karavanda dedim buzdolabında acaba nasıl geldi? Neyse ki bir şey olmamış. Yaksam da söner ki getirirken.
Sen sözü tutarsan ben yakarım.
Yani. Tüh ya.
Özür.
Dilek tut dilek. Bugün dilek tutman lazım. Geçen sene tutmuştun. Cesur hamileydi.
Cesur kışlıkları giydi. <laughs> Cesur için hazırlıklı gelmiştim ama kendime aldığım tek uzun pijama altım bu. <laughs> Aynayı sildim. Mis gibi oldu. Yavaş yavaş hava kararıyor. Biz de burada çayımızı demledik. Pastamızı yiyeceğiz. Annem polar ceket vermişti götür diye. Ben de polar ceket mi ne gerek var demiştim. Burada gerek oldu. Hiç ceketimiz yok. Ama artık bir şeylere sarılırız ya da buradan çıkmayız. Cesur'un da uykusu gelmeye başladı. Günaydın. Tam bir yayla gecesi geçirdik. Bayağı serindi ya. Bizim karavanda şu camlarda iki tane kademe var. Birisi havalandırma modu, birisi tam olarak kapatma. Hepsini tam olarak kapatmamıza rağmen bence hafifçe bir serinlik geliyordu içeriye. Biz üşüdük yani. Ya da şuradan da geliyor olabilir yani, tam emin değiliz. Buranın da bir kapağı var. İyice kapattık ama bana bir serinlik geldi oradan. Elimizde ne var ne yok örtündük. Pikeler, battaniyeler, üçümüz böyle. Cesur'u aramıza aldık battaniyenin içine. Sarıldık, uyuduk. Ama sabah böyle mis gibi bir hava var pencereyi açınca. Ya göl kenarları sanki deniz kenarından daha güzel oluyor. Daha böyle mis, daha oksijen, esinti yok, dalga yok. İkisi de kendine göre ayrı ayrı güzel. Şimdi Halil arabayla çarşıya doğru gitti. Simit poğaça bir şeyler alayım diye. Ben de çay koyacağım. Cesur da burada. Anneciğim. Günaydın anneciğim. Üşümedin değil mi gece? İyi misin? İyi misin aşkım? Bir tanem benim. Güzel oğlum benim, güzel. Tatlı küçük oğlum benim. <laughs> Buraya gelirken aslında bizim gibi plansız değil de tam hazırlıklı geleceksin böyle kalın yorganlarla, ceketlerle. O zaman çok daha keyifli olur.
Halil pide getirmiş. Burada meşhurmuş.
Pide değil ya. Pide demiyorlar.
Pide değil mi?
Tengür mü diyor, tengül mü diyorlar, bir şey diyorlar.
Tengür olabilir.
Herkes bunun sırasını bekliyordu.
Güzel görünüyor. Tamam, çay da hazır, hemen yiyelim.
Ya bir de şey, simit gibi değil. Hakikaten farklı, gevrek diyorlar ona da.
Hmm.
<laughs> İzmir'e geldiğimizi anladım ben. Az önce her şeyin ismi farklıydı.
<laughs> Evet.
<laughs>
Cesur. Biz kahvaltımızı yaptık. Cesur öğle uykusunu uyudu. Şu önümüzdeki Alman abiler gitti. Onları uğurladık. Biz biraz öne çektik karavanımızı. Ben duş aldım. Ee, şimdi bir takipçim bekliyorum. O da buradaymış. Ee, bizimle çok görüşmek istedi. Yanımıza geliyor şimdi. Adı Şeyma. Çok uzun zamandır takip ediyor beni. Aynı zamanda meslektaşız da. Çok heyecanlıyım tanışacağımız için. Hemen çay demledim. Halil de dışarıda sandalyeleri falan açıyor.
Hadi.
Ay Ezgi bir beni çek, çeksek olur mu? Şey telefonla falan.
Evet evet. Foto- Geliyorum hemen çekeceğim fotoğrafını.
Ben de tatil bitiyor diye o kadar üzgündüm ki böyle. Şimdi bir de dedem rahatsızlandı falan. Hani sizi böyle görünce o kadar mutlu oldum ki gerçekten yani. İyi ki geldiniz ya.
<laughs>
Aa! Halil'i istiyor yine.
Evet, o gitti diye.
Cesur, buradayım ben.
<laughs> Aa, Winnie the Pooh var burada.
Tamam gel.
Burada bir tane Winnie the Pooh var.
Gel gel.
Şeyma gitti biraz önce. Çok tatlıydı, çok samimiydi. Uzun süredir tanışıyor gibiydik. Çok memnun olduk geldiğine. Bize kendi bahçelerinden fasulye getirmiş. Buranın patatesi meşhurmuş, patates getirmiş. Böyle zeytinyağı getirmiş sağ olsun. Ve ceket de getirmiş hem Halil'e hem de bana. Ay, gerçekten ceket çok çok iyi oldu. Çok teşekkür ediyorum. Biz de şimdi yavaştan masamızı kurduk. Halil mangalı yaktı. Soğuk çok gelmeden biraz erken yakacağız mangalı, bugün yiyeceğiz. Burada çok güzel bir şey var. Bunun adı neydi aşkım? Kamp duşu.
Kamp duşu. Ama ben elimi elimi yıkamadım.
Evet evet. Böyle yirmi litrelik bir kamp duşu almıştı Halil. Normalde bunu işte güneşe koyuyorlar. Su ısınıyor ve şuradan duş alıyorlar. O elini yıkamak için falan kullanıyor. Çok güzel oldu yani. Çok mantıklı bir fikirmiş.
Eskiden kampçıyız.
<laughs> Evet. Canım. Cesur şimdi yemeğini yedi, karnı doydu.
Önce biberler pişsin de. Kömürler olana kadar.
Gel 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 gel.
Anne.
Anne.
Anneciğim.
Annesi var bunun, babası yok mu? Baba.
<laughs> Anne.
Baba de. Ee, kesmeyecek misin?
Yemeğimizi yandaki motokaravancı Bilgin abi ve Jale ablayla beraber yedik. Onları da davet ettik. Cesur da o sırada uyuduğu için ben de rahat rahat yedim. Şimdi Halil şu kalan köze Şeyma'nın getirdiği patateslerden koydu. Onlar pişiyor. Soğuk havalar kesinlikle benim havalarım ya. O kadar motive oluyorum ki sıcaklar benim enerjimi sömürüyor. Şimdi içeriye geçeceğim. Karavanın içine kahvemi yapacağım. Sıcacık oturacağım. Ee, Cesur da uyumadı. Şimdi Halil onu <laughs> uyutmaya çalışıyor. Bir ben denedim, uyumadı. Şimdi o uğraşıyor. Sonra kahvelerimizi içeriz. Buraya kamp yapmaya gelecekseniz e, kesinlikle öneriyoruz. Çok güzel bir manzara var. Çok güzel bir sakinlik var. Mis gibi bir hava var. Ama biz Ağustos ayındayız ve çok serin, soğuk. O yüzden mutlaka hazırlıklı gelin. E, yorganınızı, polarlarınızı alın. Çoraplarınızı. Gerçekten çok keyifli geçecektir yani. Çok, o kadar mis gibi bir hava var ki dediğim gibi enerji doluyorum ben. Hava sıcak olmayınca. Biz bugün erkenden Webasto'yu açacağız içeride. E, sımsıcak yatacağız. Dün e, mazotla çalıştığı için karavana yüklenen mazotla tam e, halledememiştik. Çok az mazot vardı. Bugün onu hallettik. Erkenden açacağız. Bayağı bir ısınacak içeri diye düşünüyorum. Biz de yeni karavancı olduğumuz için işte her gün bize bir tecrübe oluyor. Soğuk yerler, sıcak yerler, karavanla neler yapmalıyız geceleri, nerelere neler götürmeliyiz, bunları yavaş yavaş öğreniyoruz. Uf, sıcak sıcak patateslerimiz közlendi. Ağustos ayında kışı yaşıyor gibiyim şu an. Bu tatlış da uyumadı. Gece kuşu oldu çünkü. Ay çok yaşa anneciğim. Ada.
Cesur. Baba. Baba.
Alkış.